Herkese merhaba. Bugünkü konumuz sizlerle beraber dört yıllık sağlık bölümleri hangileridir e, ve bu bölümlerin atama durumu, iş durumu nedir? Bu konularla ilgili fikirlerimizi sizlerle paylaşacağız. Şimdi isterseniz hemen başlayalım. Bu arada bu konuyla ilgili, yani bu bölümlerle ilgili sayısal olsun, sözel olsun, eşit ağırlık olsun hepsiyle ilgili bilgiler paylaşıyoruz. Bilginiz olsun, kanalımıza abone olabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar ilk baktığımızda acil yardım ve afet yönetim bölümü karşımıza çıkıyor. dört yıllık bir bölüm. Bunun iki yıllığı da var, dört yıllığı da var. E, isteyenler okuyabilirler. Antr- antropoloji bölümü var, isterseniz okuyabilirsiniz. Beslenme ve diyetetik bölümü var, isteyenler okuyabilirler. Biyokimya bölümümüz var, okuyabiliyorsunuz. Ee, bunun dışında biyomedikal mühendislik bölümünü okuyabilirsiniz. Ee, sayı, şey, sağlık bölümü dört yıllıktan. Ee, diş hekimliği bölümü var arkadaşlar. Diş hekimliği bölümü özellikle son yıllarda özel sektörde çok popüler olan bir bölüm. Yani e, eğer e, diş hekimliği okuyup yani branşınızı bitirdiniz ve diplomanızı aldıktan sonra özel bir sektörde çalışarak, tabii işinizde de iyiyseniz e, çok güzel yani işler yapabilirsiniz. E, kendi muayene yerinizi açıp daha güzel paralar kazanabiliyorsunuz. Tabii devlet sektöründe de çalışabiliyorsunuz. Bunu söyleyeyim sizlere. Ebelik bölümü var. Bu bölümü isteyenler okuyabilir. Eczacılık bölümü var. Bu eczacılık bölümü de güzel bölümlerden bir tanesi. Yani eğer ekonomik durumunuz varsa diplomanızı aldıktan sonra bir eczane açarak orayı işletebiliyorsunuz. Yani güzel bir e, işlem yapabiliyorsunuz. Bunu da söyleyeyim. E, ergoterapi bölümü var, isteyenler okuyabilir. F T R bölümü var, okuyabilirsiniz. Hemşirelik bölümü var. Hemşirelik yapabilirsiniz. Yani e, dört yıllık. Odyoloji bölümü var, okuyanlar yapabilirler. Sağlık yönetim bölümü var. Bunu da okuyabiliyorsunuz. Veterinerlik fakültesi var. Yani veteriner olmak isteyen arkadaşlarımız isterse bu bölümü okuyabilir ve son olarak tıp fakültesi var. Tıp fakültesini okuyabilirsiniz. Şimdi bazı arkadaşlarımız tıp fakültesini de şöyle bir bilgileri var. Hocam e, bunun branşları yok mudur? Yani örnek verelim. Göz doktoru, doktorlar bölümlere ayrılıyor ya. Yok mu? Arkadaşlar tıp fakültesini okuduk, okuduğunuzda orada zaten bu branşlarla ilgili bilgilendirme yapılıyor ve orada hangi branş üzerinden gideceğiniz konusunda siz artık orada bir tercih yapıyorsunuz. Yani orada bir seçim yapıyorsunuz. Öncelikle e, tıp ok-, okum, e, okuluna giderek bu tıp bölümünü okuyorsunuz. Daha sonra tercih aşamasından artık hangi bölümü seçiyorsanız bu sizin tercihinize ve yeteneğinize kalmış bir durum. Aklınıza takılan başka sorular da varsa yorum kısmından sorabilirsiniz. Bu arada şunu da söyleyeyim. Bunları tabi saydıklarımın dışında da elbet vardır dört yıllık sağlık bölümleri. Onları da siz araştırıp bulabilirsiniz. Ben bu kadarını bulabildim. Şimdilik hepinize iyi günler.